Ben bunu kıtlamakla başlıyorum. Siz neyle başlıyorsunuz bilmiyorum. Gel yanıma otur.
Tamam.
Dur sandalyeyi çekeyim.
Açıyorum.
<clears throat> Evet, bugün oğlumla canlı yayındayız. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Lan oğlum sen nereden geldin lan? Sen nereden geldin oğlum? <laughs> Dün yoktun. Seni soruyorlardı. Yağız nerede diyorlardı. <clears throat> Neredeydin sen? Dün neredeydin?
<laughs>
Neredeydin sen dün?
Sünnet kıyafet abi.
Sünnet kıyafeti aldın. Wow, hele bir tane giy de gel şeyini. Kaftanını giy de gel. Kaftan mıydı neydi? Gözüme ne attın lan sen? Seni gıdıklarım bak ha.
<laughs>
Evet gençler, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne var ne yok? Bizdeyiz. Baba oğul. Canlı yayına geldik. Değil mi oğlum? Seni görmüyorlar ama. Seni görmüyorlar seni. <laughs> Neredeydin lan sen?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet. Oğlum dün sünnet kıyafeti aldı değil mi? Gülüyor gülüyor. Çok komiksin diyor sen Yaz. Komik videolar çekiyorsun diyor. Azerbaycan'dan selam diyorlar bak. Selam ver. El salla. Oğlum ne <laughs> girdin içine dibine.
Neden bir?
<laughs> Bay bay. Güle güle. Gitti. Kaçtı.
E bundan kaldı.
Gelirler şimdi oğlum, daha yeni uyanıyorlar. Daha yeni uyanıyor. Daha yeni yeni değil mi? Merhaba, el salladı bak ya sana. Günaydın. Söylesene oğlum, günaydın desene.
Ben yandım.
Ney?
Yandım.
Güney?
Yandım.
Günü uyandın.
Hı hı.
Günü ne?
<laughs>
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Baba ver. Yemek istiyorsanız buraya gelin.
Efendim Ramazan. Bak yemek istiyorsanız buraya gelin. İkramda sınır yok. Günaydın diyorlar bak. Günaydın. Aleyküm selam.
Yandım.
Ee, ne yapıyorsunuz? Sen dün nereye gitmiştin? Bak sana soruyorlar. Sen dün neredeydin Yaz? Yoktun diyorlar. Nereye gitmiştin?
Nereye?
İyiyiz, teşekkürler. Sen iyi misin?
Hı?
Sen iyi misin?
İyi misin?
İyi misin?
İyi misin ne?
Diyor ki iyi misiniz diyor. Ben iyiyim. Sen iyi misin?
Ha.
<laughs>
Bunu kesemiyorum ki işte. Ha, yarım bırakmış.
He, bak süt içiyorlarmış, uykuları oluyormuş. Sen süt içiyor musun diyor.
Maalesef.
Ne içiyorsun? Kahve mi içiyorsun?
Yok.
Kola mı?
Ve su, meyve suyu.
Ve su.
Meyve suyu.
Bir de meyve suyu. Başka?
Abi herkes bizi WhatsApp'tan takip ediyor.
<laughs> YouTube'dan oğlum, biz YouTube'dan şu anda.
<laughs> Ama bunu ne burada?
Kalp atıyorlar, kalp atıyorlar sana.
Ha.
Seni seviyorlar. Kaç yaşındasın? Hadi söyle, sen söyle. Bak soruyorlar kaç yaşında.
Sekiz yaşındayım.
Kaç?
Sekiz.
İn lan aşağı, in.
<laughs>
İn lan. Oğlum oradan değil, yaşından ineceksin lan. <laughs> Otur lan. Kaç yaşındaydın? Beş. Beş yaşındasın. Büyüyemezsin öyle, kandırma beni. Aleykümselam Yıldız, hoş geldin.
Al.
Amin. Hepinizi Allah korusun. Demek aşağı iniyordun ha. Oğlum oradan mı in dedik? Yaşından in dedik. Seninle öyle bir video daha çektiydik, hatırlıyor musun? <laughs>
Bizim videoları takip etmeyi unutmayın.
Beğenmeyi, beğenmeyi. Bizi takip takip etmeyen arkadaşlar takip etsin, değil mi?
Hoş geldiniz. Hı hı.
Takip eden arkadaşlar da videoları beğenip yorum yapsın. Evet. Başka ne diyordun? Başka bir şey diyordun sen. Dün ne yaptıydın? Sünnet kıyafeti mi aldıydın?
Hı hı.
Sen sünnet oldun ama kıyafeti niye aldın?
O da sünnet
Adaya ne aldın? Adaya da bir şeyler almışsın.
söylemem, sünnet kıyafeti söylemem.
Adaya da mı sünnet kıyafeti aldın? Yok lan, adaya gelinlik gibi bir şey aldık lan. <laughs>
Adayla sünnet kıyafeti aldık.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Adın ne diyorlar yaz. Ben bilmiyorum, sen söyle.
Yaz.
Ne?
Yaz.
Benim adım ne?
Faruk.
Aha, biliyormuş ya. Hepsini biliyor ya. Hani ada nerede?
Hatta ada gelsem Yağız yazıyor.
Evet Yağız. Bak senin adını yazdı. Okuma bilmiyor ha. Kendi ismini tanıyor ama. Orada Yağız yazıyor diyor. <clears throat> Sen İngilizce de biliyordun değil mi?
Siz yiyin.
İngilizce hangi kelimeleri biliyordun? Red neydi? Red.
Kırmızı.
Bak. Benden iyi biliyor valla. <laughs> Demek kırmızı he, red.
Hı hı.
Vay be. Başka hangi rengi biliyor?
Orange.
Orange hangisi?
Yani
Yok daha seneye.
şundan. Allah.
Allah.
Şundan.
Ha, turuncu.
Hı hı.
Sen hepsini biliyorsun ya. Seneye gidecek. Bu sene yok. Seneye başlayacak değil mi oğlum? Yani bu senenin bu sene mi açık kapanıp açılıyor? Seneye mi? İşte bir dahaki okul açıldığında. Okullar tatile girip açıldığında. De, gidecek misin sen okula?
Aa.
Bak diyorlar sen sünnet düğünü mü yapacaksın?
Ya.
Bir videolarını çek de at bize kıyafetinle. Çekecek mi? Bak sana diyorlar.
<laughs> Aa, şuradaki Yağız demiş.
Evet, senin ismini söyledi.
Hay, neden şunlar?
Daha okula gitmiyor. Seneye gidecek Yusuf.
İnşallah küfür etmezsiniz.
Yok daha sen de neler, daha neler yani.
Ama ilk önce adayı küfür etmişlerdi bunlar.
O etmezler. Onlar değildi. Onlar botlar. Onlar kötü olanlar.
Hı?
Kötü olanlar.
Hı.
Bunlar bizim abonelerimiz. Çok iyiler. Aday çağır bakayım. Aday çağır. Evet. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ama çok az kişiyiz. Herhalde herkes yatıyor. <laughs> Dediğin gibi süt içtiniz herhalde.
Ada
Uykuya daldınız. Ne? Abi çocuk çantasından büyük olur şimdi. Evet.
tuvaletteymiş.
Ben de iyiyim vallahi Selçuk, ne yapayım? Uğraşıyoruz hayatla. Çoluk çocuk. Bir yandan video çekmeye çalışıyoruz.
Babam ben siz video çekmiş onu.
<laughs> Ya Yağız olmadan video çektim mi kışkırıyor. Kışkırtma yapmış oluyor. <laughs> Hadi tam yapma.
Tokası yapıştırdım, yapıştırdım. Yurma gözünü vurdum.
Gel. Tamam yaparsın. Aslansın sen. Paşasın. <laughs>
<laughs>
Bensiz video çekemezsin diyor.
Atom bombası atmış.
Benimle kavga ediyor ya.
Bomba atmışlar.
Seni patlatacaklar. Bomba attılar. <laughs> Aha. <laughs> Bombalar gelmiyor.
An baba.
<laughs> O ne?
<laughs>
Anneler gününe özel ne almak istersin diyor. Sen ne aldın annene? Ne aldın? Söyle hadi.
Yok anneme değil, anneanneme aldım.
Ha, tamam. Ya diye bağırıyor.
Bakın.
Evet. Okula gitmiyor.
Hadi bayramımız kutlu olsun.
Bir dur oğlum. Okula gitmiyor ha, şu anda. Ee, okullar kapanıp açılınca gidecek Yaz. Ya diye bağırıyor. Evet. Ya diye bağırıyor. İnek inek hareketler yapıyor.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun.
Aa, şuradakinin adı da yazmış.
Yıldız oğlum, Yıldız. <laughs> Yıldız bak senin adını söyletti bana. Evet. Muhittin var bak. Ramazan var.
Mutti. <laughs> Mutti.
Aks J var.
Mutti. <laughs>
Ya diye bağırsana. Ya.
Ya. Söylüyorum.
Aleykümselam Eren, hoş geldin.
Yum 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 ya. E şuradaki hepsini koyalım.
Tamam, kim attıysa onu görüyorum zaten. Bazen e, sabitliyorum, bazen sabitlemiyorum.
Çinliler atamaz. Çinliler.
Çinliler ne atamaz?
<laughs> Şur şuraya. Çinliler.
Ne salam oğlum? <laughs> Salam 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 yeter artık da. <laughs> Başımız şişti ya.
Evet, bir sürü salam aldım.
Git şuna salam ver de kurtulak oğlum.
Tamam, salam al alıp geliyorum.
Ulan oğlum, dur lan, nereye gidiyor?
<laughs>
<laughs> Gidiyor gidiyor. <laughs>
Salam diye başımı şişirdi diye kaçıyor.
La dur, o, dur dur Muhittin abi dur, Muhittin abi diyor bak.
<laughs> Mutlu abi ne alaka ya?
La dur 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 gitme lan.
Onu salam alıp <laughs> salam alıp geliyorum.
La oğlum dur. <laughs> La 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 yapma lan. Aleykümselam, hoş geldiniz.
<laughs>
Hoş geldiniz dedi ha.
Hoş geldiniz. Şu kıza bir tane salam alıp geliyorum.
Ula dur oğlum gitme ya.
<laughs>
Ula yapma la. Ula evde salam kalmadı, kıza salam veremiyorum. <laughs> Götürüp aşağı atar ha. <laughs> Salam veriyorum diye. <laughs>
Dur ben onu salam alayım. Allah.
Hangi takımlısın diyor ya sen.
Fenerbahçe.
Aferin, bir söyle bakayım.
Fenerbahçe.
Şu kıza salam alıp geliyorum.
İlla salam getirecek yani, gitti. Salam alıp geleceğim diyor. <laughs> Evet. Herhalde salam videosundan sonra salam yemeye başladınız he? Ben mi? Oğlum söyledi. Ama fanatik değiliz biz ya. Bir takım tutuyoruz tamam işte hani biz aha getirdi.
Yoruldum. Yoruldum. Uy.
Oğlum. Oğlum götür şu salamı ver artık, kurtulak ya. Yeter artık ya. <laughs>
Aşağıda bizi bekliyor, onu da sallayıp geleyim. En iyisi.
Gel gel tamam, bırak orada dursun, ben e, vereceğim tamam. Sonra sonra başka videoda veririz.
<laughs> Evet.
<laughs> Galatasaray Galatasaray büyük takımlar.
Abisi bizi beğenmiş.
Aa, birisi bizi beğenmiş. Gerisi beğenmemiş, niye?
Evet.
Sen Fenerbahçe'yi tutuyorsun diye beğenmemiştir yaz. Öyle mi? Kaçırdım milletle.
Hadi. Babam Fenerbahçeli ama neden beğendiniz? Bir kişi beğenmiş.
<laughs> Evet bak benim sayemde salamı yiyorlarmış. Seviyorlarmış artık salamı. Bizde de Yağız seviyor salamı.
Ama Ada sevmiyor.
Ada sevmiyor, sadece Yağız seviyor. Ya
Baba sen neden sevmiyorsun bu arada?
salamı mı?
Hı.
Arada yiyorum ya. Ben ben sevmemezlik yapmıyorum ben.
Ben de arada sevmiyorum. Ben sevmezsin.
Hiçbir şey ayırt etmiyorum ben, yerim ya.
Ben vallahi her türlü yerim. Hatta bekleyene kadar yerim.
Yuh yani, yuh yani midemiz kalktı. Pekmeze katılır mı oğlum ya?
Evet hatırlar. <laughs> Herkes burada yıldız yıldızı benziyor.
E baktı Galatasaray, Fenerbahçe hepsi kardeş. Değil mi?
Nasıl?
Beşiktaş, Trabzonspor, Ankaragücü, Karsspor.
Aa, bu şu Fenerbahçeliymiş.
Evet. Berat Fenerbahçeliymiş. Senin takımından tutuyormuş.
O zaman biliyor musun? Ş- şöyle bir tane ada var ya, şöyle küçücük ada.
Ne? Ne? Hı. Hı.
İşte biz onu takip ediyorum ben. İşte o ada da şeymiş, Fenerbahçeli.
Ya.
He?
Fenerbahçeli.
<laughs> Sen de
Ama şu Galatasaray.
Adasu da Galatasaraylı. Biz de ablan da Beşiktaşlı mıydı?
Evet.
Ha, hep bütün takımları tutuyoruz siz.
Bakın bunu getirdim.
Salam getirmiş.
Bunu aldım. O, o kadar.
Ama bizi kapatıyorsun.
Bu salamı aldım.
O kıza mı aldın sen onları?
Evet. Yeter başıma salam salam salam.
Yeter, başını şişirmiş ha.
Bir de abur cubur abur cubur abur cubur istiyor. Ay şuradaki Fenerbahçeliymiş. Ama Muhammed yazıyor.
İstanbul Spor. Ha, İstanbul Spor, Antalya Spor. Var mı saydırmak istediğiniz <laughs> hepsini deriz tabii ki.
Anne canlı yayın çekiyoruz gel.
Evet, hepinizi çok seviyoruz.
Anne de nereye gidiyorsunuz?
Gidiyorlar, geliyorlar oğlum. Canlı yayın böyle. Anneleri çağırmıştır, yemek yiyeceklerdir, kahvaltı yapacaklardır. Daha uykuya doymamışlardır. Daha uykuları vardır.
Ben bunu yedim yedim acı.
Senin gibi herkes canavar mı erkenden kalksın, ortalığa düşsün.
Bir dakika ben salam yiyeyim. Salamı getirip geliyorum.
Bu salam yiyecekmiş. Git hadi ye.
Sen de orada konuş baba.
Nereliyim? Karslıyım. Ankara'da yaşıyorum.
Ya.
Ali der misin demiş. Ali. <clears throat> Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Evet, ne yapıyorduk? Videoları beğenip yorum yapıyorduk. Videoları öne çıkartıyorduk değil mi? Hepinizden bu performansı bekliyorum. Paylaşmayı da unutmayın. Videoları paylaşın. Hepinizi çok çok seviyorum. Şimdi erken saat zaten herkes uyuyordur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hayır, hayır kapatma canlı yayını.
Kapatmam lazım.